Evet sevgili seyirciler, yanımda Alper Sarper ve Can Özkurt var. Zorlu Baha Bolu yarışını tamamladılar. Zorlu diyorum, aslında ben çok beğendim. Yani kaymak gibi yollar vardı. Sadece bir iki yerde bir trikli yerler vardı ama genel olarak Bolu bu işi çok güzel yaptığını düşünüyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Tabii burada sporcuların görüşleri çok önemli. Alper, senle başlamak istiyorum. Önce bir organizasyon nasıldı, etaplar nasıldı, onlardan bahseder misin?
Bolu'ya ilk geldiğimiz günden beri yani organizasyonda hiç kusur yoktu desem yeridir. Gerçekten Burhan Başkan'dan kalan mirası iyi bir şekilde değerlendirdiklerini gördüm.
Yaptılar gerçekten. Evet.
Onun için Burhan Başkan'a bir kez daha Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Onun dışında etaplar ilk gün güzeldi. Bugün daha çok beğendik. Tam bugün biraz kilometre azdı ama daha akıcı bir etap vardı.
Evet. Bazı trikler de vardı. Vadiden geçtiniz. Oralar biraz kırıcı gibiydi ama iyiydi yine de.
Tabii. İyiydi.
Evet.
Hem dünkü taş oranına göre etaptaki bugün biraz daha azdı.
Evet. Daha korudunuz.
Lastiklerimizi daha iyi koruyabildik bugün.
Evet. Şimdi o zaman Alper, dün ve bugün neler yaşadın? İyisiyle, kötüsüyle sorunların var mıydı? Öncelikle tabii tebrik de ederim. Yarışı kazandınız. Varsa bir şeyler özetlersen sevinirim.
Tabii yani bu 4 etapın 2-3 bölgesinde riskli, hatta hafif bir ufak çaplı kaza da yaptık.
Evet. O geçmiş olsun.
Yani stopumuz, tamponumuz kırıldı.
Yol dışı mı oldu?
Bereket hani sol tarafımızda yamaç vardı, oraya çarpıp düzeldik. İki tekere kalktık.
Aa, çok güzel. Ağaç size bir el attı şöyle.
Riskli bir olay oldu. Evet, el attı, öyle topladık, devam ettik.
Güzel.
Bu illa oluyor yani yarışlarda, bu işin doğasında var.
Tabii ki. Aynen.
Yani dönmeden şans yanımızda oldu. <laughs> O yüzden iyiydi.
Tabii çok güzel.
Yani onun dışında etaplar çok güzeldi, çok güzel hazırlanmış. Yani her şeyi gördük.
Sen o evet.
Çamur, mıcır, ya bütün yol şartlarına uygun bir etapta.
Ufak tefek su geçişleri de vardı.
Tabii ufak tefek onlar da vardı.
Evet. Çok güzeldi, evet.
İyisiyle tatlısıyla burada güzel bir sonuç aldık. Önümüzdeki Düzce yarışı umarım olur. Hava muhalefetlerinden dolayı olursa orada da bir şekilde kapanışı yaparız, sezonu bitiririz.
Evet, inşallah. Kapanışı yaparız diyorsun. Peki sen şu anda matematiksel olarak liderliğe çıktın mı?
Matematiksel olarak çıkamadık şu an. 2 puan var liderle aramda.
2 puan mı var?
Çünkü benim Çanakkale yarışından hiç puanım yok.
O zaman Düzce'nin mutlaka olması gerekiyor değil mi?
Düzce'nin olması gerekiyor. Yani olursa yani zorlayacağım tabii sonuna kadar.
Evet. O zaman şampiyonluğu zorlayacağız diyorsun. Evet.
Çünkü ben ilk yarıştan hiç puanım yoktu. 20 puanı kapata kapata 2 puana kadar düşürdüm liderle.
Evet.
Düzce'de olursa orada da şans. O da sonuçta arkadaşımız, abimiz.
Tabii tabii.
Yani önemli olan kaza bela almadan yarışları bitirmek.
Aynen. Tabii.
Yani biz keyif alıyoruz. İzleyenler de aynı şekilde. Umarım başarıların devamını diliyorum yani.
O zaman tekrar tebrik ediyorum. Can, senin duygularını almak isterim. 2 gün nasıl geçti sizin için? Her şey yolunda mıydı? Aranızda bir sorun yok değil mi?
Hayır hayır.
Kavga etmediniz değil mi aracıda?
Hayır, hayır, kesinlikle yok.
<laughs> Tamam, çok güzel.
Zaten yani bir problem olsa dahi biz onu orada anında çözüyoruz.
Hazırız.
Bazen anlaşamadığımız, işte sapakları kaçırdığımız noktalar oluyor. Bazen benim hatam, bazen onun hatası. Ama biz hemen 300 metre içinde onu hallediyoruz konuşarak.
Çok güzel.
Çünkü aracın içinde modun düştüğü zaman Gidemiyorsun, virajı kaybediyorsun. Çizgini bozuyorsun. Bu sefer yarışın tamamını etkiliyor bu. Bozmamak lazım. Diğer arkadaşlar da öyle yapıyorlardır. Yarışçı kimliğine sahipsen anında moralini düzeltmen gerekiyor. Çok iyi anlaştığımızı düşünüyorum.
Motivasyon düştüğü zaman olmaz çünkü.
<laughs> Ya biz çocukluktan arkadaşız. Yani o ilk röportajımda da söyledim bunu.
Evet.
Biz aynı coğrafyada büyüdük. Babalarımız beraber yarıştı. Şimdi bize beraber yarışmak nasip oldu.
Aynen.
İnşallah ileride kendi çocuklarımız da yarışır.
İnşallah.
Beraber diyelim. Anlaşıyoruz. Arabayı tanıyoruz, arabayı seviyoruz, coğrafyayı seviyoruz, dört çekeri seviyoruz. Bu yüzden de elimizden geldiğini yapıyoruz. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Biraz iddialıyız. İnşallah son yarışa da bu iddiamızı sürdürerek götürürüz. Birinci olarak bitiririz.
Pilot, co-pilot alırız diyorsun.
İnşallah, inşallah. Tek umudumuz o. Tek umudumuz o.
Evet. İnşallah. Peki sen ekstreme devam ediyor musun bu sezon?
Evet, ediyorum. Ben ilk yarışa girmedim.
Devam değil mi? İlk yarışa girmedin.
Ya orada biraz daha girdik.
Pendik'e girmiş miydin?
Pendik'e girdim. Ondan önce Çorlu'ya girdim. Önümüzdeki haftada Bursa'da kendi evimizde bir yarışımız olacak. Ona hazırlanıyoruz. Buradan da söyleyelim tüm seyircilere.
Gelir mi bir şampiyonluk orada da?
Yok, gelmez. Orada iddiam kalmadı.
Gelmez mi? Evet.
Başka arkadaşlar daha önde götürüyorlar.
Hayırlısı. Evet.
Bu sene orayı biraz göz ardı ettik.
Anladım.
Baja'ya yoğunlaştık. Baja'ya yoğunlaştık. Olsun.
O zaman olsun.
Sene inşallah.
Seneye inşallah.
Sene inşallah.
O zaman her ikinize de teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Düzce'de görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederiz. İnşallah. Teşekkür ederiz.